Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle hesaplaşmada kupa kasacağız. Ve 58. kademeye gelmeyi düşünüyorum. Bir dakika. Bak. Burada da anneannem değil. Hayır ki devam ki. Devam ki. Başla ki. Devam ki. Başla ki. Dur ki. Diyorduk ha ki. O beleş kutu severim. Beleş. Beleş yahu. Birazdan Roblox'a atabilirim. Belli olmaz. Ben her şeyi atarım, haberiniz olsun. O yüzden takipte kalın. Ama sürekli bakacağınızı belirledim dersin. Lan sen kimsin ya? Bir de bana şundan koy. Lan sen kimsin lan? Lan lan. Öyle yaparsan böyle olur. O videoyu izlemeyenler zaman siz. Adam intihar etti lan. 88 bir geldi. Bir geldi. Lan. Geldi teklif ya yine. Bir. Eko bir var. 119. Olsun, bir geldi. Biz de hemen birimizi alalım. Göbek atalım. Ben bir pek sevmiyorum ya. Menzili hızlı doluyor da menzili bil. Menzili bil. Hızlı dolsa da. Bakın karla kırma taktiğini göstereceğim. Birazdan. Hadi lan.
Ya. Ben kimim, sen kimsin? Ben ayım. Bak böyle. Ha ben dedim az önce. Ha çaktırmayın. Kral ya. Niye kral ya? <laughs> İlk kral şarkından Brawl Stars çıkmasaydı. Al lan. Lan ben senin ya. Ya nasıl ya? Ya şunu alsın. Sal. Ama ya. Yazık değil mi buna? Yazık. Ne? Tamam ya. Ne bağırıyorsun? Allah Allah. Kale. Bana ne? Bana ne? Bana ne dedim? Zaten birazdan iftar yapacağız. Delirtmeyin adama, kafayı yiyeceğim vallahi. Lan ne lan? Oo bedava. Bir kiralık bile. Ay ay ay. Ay ay ay. Savaş topu elmas kapmaca olsa. Lan sen hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Bak beni güldürme. Kafayı yedim. Kaç? 6 2. Bir nasıl yazılıyor lan? Neyse arkadaşlar hemen videonun sonuna gelelim yavaştan. Videoya abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye bye. Yeah. Bye bye. Görüşürüz.